Zigguratlar, Antik Dünyanın gizemli tapınakları. Zigguratlar, Mezopotamya uygarlıklarının inşa ettiği, basamaklı piramitlere benzeyen tapınak yapılarıdır. Bu anıtsal yapılar, Sümerler, Babilliler, Asurlular ve Elamlılar tarafından dini ritüeller için kullanılmıştır. Ziggurat kelimesi, Akadca ziqqurratu kelimesinden türemiştir ve yükseltilmiş, yüksek yer anlamına gelir. Zigguratların mimari yapısı. Zigguratlar genellikle kare ya da dikdörtgen tabana sahip olup, yukarı doğru daralan basamaklı bir yapıya sahiptir. Taş yerine pişmiş tuğladan inşa edilen bu yapılar, en üst kısımlarında bir tapınak barındırırdı. Bu tapınak, Mezopotamya tanrılarından birine adanır ve sadece rahipler ile seçkin kişiler giriş yapabilirdi. Öne çıkan zigguratlardan bazıları, Ur Zigguratı, Sümerler tarafından M Ö yirmi birinci yüzyılda Kral Ur-Nammu tarafından inşa edilmiştir. Etemenanki, Babil'de bulunan ve ünlü Babil Kulesi ile özdeşleştirilen ziggurattır. Çoga Zanbil, İran'da bulunan, Elamlılara ait en iyi korunmuş ziggurat örneklerinden biridir.